Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Geçen Ela bir kayboldu. Nereye gitti bilmiyorum. Güya babasıyla ekmek almaya gidiyorum diye gitmişlerdi. Ve nereye uğramıştır sizce?
Markete ama A101 webime neler gelmiş?
Neler gelmiş bakalım. Neler almış Ela?
En sevdiğim şey.
Neymiş o? Dınıt dın dınıt dın dınıt dın. Bakalım neler varmış.
İlk şuna bakın.
Ay gerçekten renkleri çok tatlı.
Fosforlu kalem. Böyle açıyorsun.
Gel beni al, gel beni al diyor mu Ela'cığım?
E tabi. Bakın.
Oo. Ya boyu küçük ama işlevi büyük. Çok tatlış duruyor bence.
Yani ben adi şeyleri almam.
Yani adi şey almıyor da sürpriz kutularından adi şeyler çıkabiliyor.
Aynen.
O da onların suçu.
Ondan sonra 12'li kalem aldım. 12'li değil mi? 12'li.
Şu ara resmi çoğalttık ya, o yüzden geceleri falan birlikte resimler yapıyoruz Ela'yla.
Ama benim en sevdiğim renkten iki tane olması saçmalık değil mi?
Benim en sevdiğimden. <laughs>
Babamın ve senin var. Benim niye iki tane küçük diye bana küçük
Sen üzülme diye biz onları yeşile boyarız güzelim. Sen rahat ol.
<laughs> oldu. Bir de şöyle 12 ne be?
Wow.
<laughs> 24'lü kalem gelmiş.
Bol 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 boyayacağız arkadaşlar. Bol bol.
Ve ne gelmiş? Bunu A101'den aldık herhalde.
Reklamlar. <laughs> Çok iyi reklam yapıyor bence.
Yani bizim Ulubey'de şok olmadığı için şokun reklamını yapamıyorum maalesef.
Doğru. Bir ara da ama ne bileyim gittiğimiz yerde şok olursa gir bir şeyler al, onu da reklamını yap.
Bence de.
Şok mağdur olmasın Eloş şöleninden. Eloş reklamından.
Böyle bir çok tatlı kalem.
Aa çok tatlış. Rengi hangi renge benziyor sizce? Bakın. Turuncu desem turuncu değil.
Turuncu.
Kahverengi desem kahverengi değil.
Ten rengi.
Ten rengi desem tenime bakıyorum değil.
Turuncu ben.
<laughs> Aa ikisi de aynı. Ela'nın demek ki bu senenin rengi bu.
Ondan sonra yok, sadece böyle kalemler oldu vardı yani. Ne yapayım?
Ela şuralara takılı kalıyor süslerine.
Ben şuralara. Yes.
O yüzden.
Evet. Normalde bu böyleydi. Bu ondandı. Onu almadım. Çünkü ben kalemin daha büyük yani.
Onu alma, beni al, beni al. Burada da kedi yatmış gibi sanki böyle sarılmış gibi kedicik.
İkisi de çok tatlı. Ondan sonra şöyle bir kalem aldım böyle.
Yumurtlayan kalem bizim zamanımızda da vardı.
Evet. Ama yıldız da çok tatlı.
Kalemin içeriği önemli değil arkadaşlar.
Bitmedi.
Şu kurşun kalemlere bile şöyle bir şeyler taksanız Ela'yı, yani Ela bu alışverişi direkt yapar. Alır yani. Sırf şu süsler için alıyor.
Yani yo, bu yeşil falan çok güzel.
Rengi de önemliymiş. Bunu da öğrenmiş olduk.
Ve Kalem tıraş ama nasıl? Pati, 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 pati.
Patili hayvan içerikleri var hep. Kedi, köpek, pati. Kalem tıraşın patili hali. Ayağını kesmişler, koparmışlar.
Ay.
Ay böyle düşündüğünde de ne kadar kötü değil mi?
Yo, bence o böyle kedi tatlı tatlı böyle küçücük kedilerden çıkan patileri basmışlar baskıya.
Kalem tıraş yapmışlar ondan.
Hissi çok değişik. Sert. Böyle bir kalem tıraş.
Sert mi? Dışı silikon gibi, içine kalem tıraş koymuşlar. Yani şöyle çıkarılabilir isteseniz, yani şuradan çıkarılabilir. Düz kalem tıraşın içine koymuşlar işte, bu kadar. Bence bu çok kullanışlı değil. Çünkü buradan çıkacak, şuralar hep siyah kirlenecek.
Ama aynen.
Yani kullanışlı değil benim gözümde. Yine de siz bilirsiniz.
Ama olsun.
Görsellik hoşunuza gittiyse siz de alabilirsiniz. Diyorum ya, Ela için önemli olan süslü olması.
Evet.
Kullanışlı olması ikinci planda. Benim içinse kullanışlı olması.
Ve böyle bir ayıcık.
Böyle bir ayıcık. Ay ne kadar güzel seviyor kalemini ya.
Ama bu normal kalemin no no no.
Evet, normal değil, anormal, çünkü bir sürü renk var ve yavaş yavaş gelecek. Mesela şimdi maviden başlamış, maviyi bitirecek, tükenmez kalem, sonra yeşil, sonra işte hangi renk varsa öyle gidecek.
Mavi bittiğinde yeşil gelecek. Evet.
Yani onu güzel düşünmüşler bence. Fakat insan mesela ticari mantıkla da bakarsak çocuk bunu hemen bitirmek ister. Neden? Moru da bir göreyim diye sürekli yazar yazar yazar, gerekli gereksiz yazar yani. Yoksa çok mantıklı görseydi çocuk gözüyle bu olayı ayrı ayrı işte mavisini, yeşilini, pembesini, turuncusunu, morunu ayrı alırdı. Ama yani bu şekilde alması ticari zeka.
Bence böyle tarz.
Çocukların da ilgisini çekiyor gökkuşağı gibi.
Bitti mi?
Bitmedi.
Bitmedi.
Ela girdi mi bir taneyle kalmaz. Ta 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 tam.
Ve küçücük bir notluğumuz var.
Küçük gibi. <laughs>
Böyle notluk ödevlerimi yazacağım.
Bu kadar küçük yazabilecek misin artık sen?
Anne, ben zaten ödevlerimi bunun boyunda yazıyorum.
Bu kadar uzağım kızımın yazısına. Şaka. Değilim tabii ki de. Not defterini kontrol ediyordum ödevlerini bazen.
Ciddi mi?
Evet.
Ay, gidiyorum.
Bakıyorum tabii ki de canım. Niye bakmayayım?
Bunu bununla kullanacağım. <laughs> Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Bitti mi? Aa, fişi kalmış.
Maalesef.
<laughs> Fişi kalmış.
O pişi ne kadar uzak. Pişi, pişi. Ay canım pişi istedi.
Siz de eğer sizin zevkinize uyuyorsa, bu şekilde alışveriş yapmak istiyorsanız gidip alabilirsiniz. Dediğim gibi hepsine ayrı yorumlar yaptık. Sizin için de görsellik önemliyse şenlendirin kalemliklerinizi.
Bir de en çok hangisi güzel buradan? Hemen bir seçim yapalım.
Yorumlara yazın.
Sence? Siz yorumlara yazın ve anneme benim seçimim.
Benim için kullanışlı olarak şu ikisi.
Benim için bu.
Görsellikte de evet bu.
<laughs>
Yani insanı cezbediyor.
Görüşürüz.
Görüşürüz.